Ne haber millet? Ben Leo. Bugün Pokémon UNITE oynayacağız. Ben Nintendo Switch ile oynayacağım ama isterseniz kardeşim Abby gibi telefonda oynayabilirsiniz.
Selam.
Bakın, bu bildiğiniz sıradan bir Pokemon oyunu değil. Karşı takımın gol bölgelerinde puan kazanmamız gerekiyor. Tıpkı bunun gibi. Al bakalım bunu. Üç yolun bulunduğu sınırlı bir haritada 5'e 5 takım maçı yapıyorsun. Takımın her zaman mor rengindedir. Zaman sınırlı. O yüzden gidiyoruz. EOS enerjisini vahşi bir Pokemon veya karşı takımın Pokemon'unu yenerek elde edebilirsin. Ama dikkatli ol. Yoksa enerjini çalabilirler. Aa, buraya gel. Enerjimi ver. Hadi gidelim Charmeleon. Pokemon'un evrim geçirdi. İşte bu. Harika değil mi? Bir Pokemon'u yendiğin zaman tecrübe puanı kazanıyorsun. Böylece Pokemon'un evrim geçirebiliyor. Maç başlayınca Pokemon'unu değiştiremezsin ama evrim geçirip daha fazla güçlendiğini görmek harika bir şey. Ancak Unite lisansları elde ederek çeşitli Pokemon'larla oynayabilirsin. Lisansları özel etkinlikler sayesinde veya oynadıkça kazandığın oyun içi para birimini harcayarak elde edebilirsin.
Üstelik havalı bir giysi alabilirsin. Çok tatlı değil mi?
Her Pokemon'un özel bir Unite hareketinin de dahil olduğu farklı hareketleri vardır. Hadi Charizard! Şuna bak! <laughs> Kazanmanın anahtarı Pokemon'un eşsiz hareketlerini kullanarak sağlam bir takım stratejisi oluşturmak.
Hadi puan kazanalım.
Zaman geçiyor. Hadi puan kazanalım. Güm! Al bunu. Çok iyi bir maçtı. Bakalım. İşte kazandık. İyi iş çıkardık. Unutma, hemen şimdi Pokémon UNITE oynayabilirsin. Aşağıdaki bağlantılardan ücretsiz indirebilirsin. Görüşürüz ve Pokemon'la iyi bak.
Hoşça kal.
Pokemon Unite!